23 Ekim 2024'te TUSAŞ'a yapılan hain terör saldırısında hayatını kaybeden Zahide Güçlü Ekici, Hasan Hüseyin Canbaz, Atakan Şahin Erdoğan, Cengiz Coşkun ve Murat Arslan'a Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Enes Halifekan, namı diğer Cennet Dünya, Kurt Teşkilatı, Komutan, Kongo, Mısır, İran, Hindistan, Çin, 1980. Kendisi sosyal medyanın adeta bir Nostradamus'u, Baba Vanga'sı, astrolog Merali, kehanetleriyle hepimizi hayret ettirdiği kanımızı dondurdu. 13 Mart 2016 Ankara Güven Park saldırısından bir gün önce Ankara'da hiç bomba patlamadı diyerek sıradaki saldırı için Ankara'yı hedef göstermişti. 24 Mayıs 2016'da attığı tweette 26 Haziran uygun değil, yuh Temmuz mu yapacağız diyerek darbeyi Temmuz'a erteleyen hain askerlere veryansın etmişti. 18 Ağustos 2016'da bir yerde düğün olurken arkada patlama diyerek 2 gün sonra Gaziantep'te düğünde gerçekleşen patlamanın sinyallerini veriyordu. Büyükelçi gibi gülücük diye tweet atarak Rus Büyükelçisi'nin Türkiye'de suikaste uğrayacağının işaretini veriyordu. Ve son olarak TUSAŞ nokta nokta diyerek TUSAŞ saldırısını geçmişten bildirmişti. Tweet'i gören halk şaşkındı. Nereden bildi acaba? 2016'da TUSAŞ yoktu. TUSAŞ 2018'de kuruldu. Bu bilgi yanlış bu arada. Bir de haber hesabı olacak. Her şey planlanmış. Biz seyirciyiz. Sadece izliyoruz. Büyük oyunu gördü. Bu eleman herhalde Twitter'ın açığını bulmuş. Başka bir açıklaması yok bunun. Peki bu hesap nasıl geleceği bilebiliyor? Önce bu konudaki çeşitli söylentilere bakalım. Hala şu hesaba inanan aptallar olması çok komik. Adam Twitter'ın bir açığını yazılımla bulmuş. Olan olaylara göre tweet atıyor. Neye şaşırıyorsunuz? Söyleyen kim? Brian O'Connor. Mahlası Paul Walker. Brian O'Connor mı? Paul Walker mı yani? Bu da bu konudaki en aptalca iddia. Bir kere tweet'in saatini kullanıcı belirlemez. Kullanıcı yazdığı yazıyı Twitter bilgisayarına yollar. Twitter bilgisayarı tweet'e kendi saatini atar. Hadi diyelim bir psikopat Twitter'da bir açık buldu. Saatleri atayan bilgisayarı hackledi. Yani böyle bir açık olacak ve bunu sadece Twitter'daki sidikli bir anonim hesap yarı Türkçe yarı cıbırca şifreli mesajlar için mi kullanacak? Yani oldu yani. Geriye dönük tweet atılabiliyorsa bunu herkes suistimal eder. Twitter'ın anası ağlar. Twitter anasının ağladığını fark eder ve hemen durumu düzeltir. Yani adamlar geriye dönük tweet düzenlemesi yapılmasın diye 17 sene Twitter'a edit tuşu koymadı. Geçen sene koydular. O da sadece ilk 30 dakika düzenleme yapmaya izin veriyor. Medya bunun FETÖ hesabı olduğunu ve tweetlerin örgüt üyeleri arasında mesajlaşma olduğunu söylüyor. Bu olabilir de olmayabilir de. Bu konuşmalar gerçekten örgüt mesajlaşmasına benziyor. Çünkü çok fazla kurumsal yapıyla alakalı tweetler var. Astık kestik tweetleri var ve birden fazla kişi aralarında konuşuyor. Ya bu bir örgüt ya da bir şizofren ya da birileri oyun oynuyor. Başo isimli YouTuber hesabın İTÜ ile işaret etmesinden, bulduğu başka bir Gmail adresinden, kişinin numarasından ve soyadının Öztürk olmasından hesabın sahiplerinden birinin izne ulaştığını iddia ediyor.
Söylediğine göre bu kişi İTÜ'de uçak mühendisliğini okuduktan sonra bir daha kendisinden haber alınamamış ama arkadaşları hiç FETÖ'yle falan bağlantısı yoktur demiş. Tabii bu Başo kardeşimiz biraz da gündemden ekmek yemek için sadece kişinin kimliğini ifşaladığı, mesajları açıklamadığı bir video çekmiş. Bu videoda da ben hesabın kimliği üzerinde durmayacağım. İsteyen Yeni Şafak'a, isteyen Başo'ya inansın. Bu konuda çeşitli tahminlerim var ama kendi güvenliğim için böyle bir analiz yayınlamak istemiyorum. Ben sadece bu hesap nasıl her şeyi önceden haber veriyor onu anlatacağım. Arkadaşlar bu hesap her şeyi önceden falan bilmiyor. İster FETÖ olsun, ister Illuminati olsun, örgütler her şeyi önceden bilemez. İşin aslı bu kişi babaannelerin WhatsApp yazışmaları gibi tek tek tweet veya mesaj attığı için birileri geliyor, bazı tweetleri cımbızlıyor, onları bağlamından koparıyor. Hülo bunu da bildi diye sosyal medyada yaygara koparıyor. Bunu araştırmak kolay. Kaggle isimli veri sitesine Doğukan Rumuzlu bir arkadaşımız bütün veriyi yüklemiş. İsterseniz bunu siz de indirebilirsiniz. Ben zaten geçen sene indirmiştim. Açtım tweetleri, yükledim Panda'ya. TUSAŞ'la alakalı olan tweetleri buldum. Şu malum TUSAŞ nokta nokta tweetinin atıldığı gündeki tweetleri bulup sıraya dizdim. Baktım bu adam TUSAŞ'la alakalı ne demiş? ChatGPT'ye tweetleri düz yazıya çevirmesini söyledim. Almanya en çok Mercedes-Benz Fashionist Week'ten kaybetti. Almanya bunu durdurmalıydı. Mercedes Arap markası mı oldu? Adını kullandırtmamalıydı. Bla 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 bla. Tay şirketi nasıl kuruldu? TUSAŞ nokta nokta nokta. TSK'ya o eski F4'leri kim sattı? F-16 yedek parçası sattırmayanlar kimlerdi? Yani burada adam Almanya ile silah endüstrisiyle alakalı bir şeyler anlatırken TUSAŞ'a örnek veriyor. TUSAŞ nokta nokta diye saldırı sinyali falan vermiyor. Ankara'da hiç bomba patlamadı tweet'i. Ertesi günkü Güven Park saldırısının haberiymiş. Bakıyoruz hesabın o günkü attığı tweetlere. Altın zamlanmış. Sıradaki haber. Şehit yok. Zaten para bok gibi bizde. Altın alacaktık. Zam gelmiş. Almayalım. Otomotivde büyümüşüz. Yuh. Dünyada <laughs> lidermişiz. Hangi araba fabrikasında defalarca grev yapıldı? Türkiye'de hangi fabrikada kaç adet üretim var? Şehit yok. Yalan haberde sınır yok. Sırada haber. Şehit yok. Mercan yokuşu varmış. Bla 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 bla. Sıradaki haber şehit yok. Özel güvenlik bölgesi yok. Boşalan şehir yok. İflas edenler yok. Çocuklar kitap münafık fuarındaymış. Kim yapmış bu münafık fuarı? Ak Eyüp CNR Belediyesi. CNR Fuarcılık Eyüp Belediyesi. Aynı kişiler sahipleri. AKP Rum bilmem ne. AKP şirketi reklamı ama lütfen Ankara'da hiç bomba patlamadı. Şehirler bu ülkede boşaltılmadı. Şirketler bu ülkede iflas etmedi. Bunlar başka ülke. Yani çok açık bir şekilde burada Enes kardeşimiz şehit haberlerini televizyon vermiyor. Sanki Ankara'da hiç bomba patlamadı diyerek kinaye yapıyor. Ankara'da aslında bomba patladı. Mart'taki Güven Park saldırısından bir ay önce Şubat 2006'da Ankara'da başka bir patlama oldu. Adam bunun üzerine konuşuyor. Twitter'daki haberlerde sıradaki patlamayı öngördüğünü söylüyor. Bir yerde düğün olurken arkada patlama. Gaziantep saldırısından 2 gün önce atılmış tweet. Tweetlerin tamamına bakıyoruz ve netleşiyor.
Allah izin vermiyor. Daha fazla taklit yapamayacağım. Bütün mesele bu. Allah niye daha iyi bir memleket için bize izin versin ki? Her yer haram, her yer bölücü. Her ülke için aynı tanım. Çok ilginç değil mi? Van'daki patlama kaydı bir düğün salonundan. Bir yerde düğün olurken arkada patlama. Çok kızmadım size de. Yani arkadaşlar, Gaziantep'teki düğündeki patlamadan 2 gün önce Van'da bir düğünde patlama olmuş, adam ondan bahsediyormuş. Bu memlekette o günkü patlamayı konuşmayın, sonraki patlamanın müneccimi ilan ediliyorsunuz. Darbeyi ima eden tweet. 26 Haziran uygun değil, yuh Temmuz mu yapacağız? Burada çok uzun bir futbol, nakit sıkıntısı ve organizasyon muhabbeti var ama özetle MHP kongreye gider ve 26 Haziran uygun değil, yuh mu Temmuz mu yapacağızdan sonra gelen en geç 19 Haziran zaten lafından anlıyoruz ki burada bahsedilen 19 Haziran 2016 tarihli MHP olağanüstü kongresi. Tam da burada bahsettikleri en geç tarihte yapılmış ve Bahçeli'nin müdahalesiyle iptal edilmiş. Şimdi de Büyükelçi gibi tweetindeki sır perdesini aralayalım. Burada AT önekli bir örgüt ve onun yapılanması konuşuluyor. Örgütteki sorumlulardan biri için büyükelçi gibi, elçi gibi falan diyor. Yani Rus büyükelçisiyle falan alakası yok. Çok saçma zaten. Bizde yalan yok. Bütün yazışmaları da bu kadar kolay açıklayamadım. Vodafone patlamasının olduğu gün BJK ölüleri dosyaları Vodafone gayleri diye bir tweet var. Burada bazı insanlar hakkında şifreli dedikodu yapıyorlar. AKP altın bağışçısı ADD bilmem ne üyesi. Yani bilmiyorum bunlar ne. Ama açıklayamadım diye de Vodafone saldırısı bu diyemiyorum. Başo adlı YouTuber hesabın sahibinin soyadının Öztürk olduğunu iddia etmişti. Ama bundan da çok emin değilim. Bu iddianın kaynaklarından biri olan altına S. Ozturk yaz yolla tweet'in hikayesi de şöyle. Bunlar aralarında konuşuyorlar. Birilerine bir mektup gönderecekler. Diyorlar altına ne yazalım? Şakalaşıyorlar. Bir tanesi de gerçek soyadını kullansa şaşarım yazayım mı diye. Başka biri bizim Samet'in o Samet olduğunu bilmiyorlar, bilinmemelidir diyor. Başkası diyor ülkücü soyadı bulsanıza sert el yazalım. Samet de ne diyeyim neyse FETÖ'nün bilmem ne size bir şey olmasın. Altına S. Ozturk yaz yolla. Başkası da dalga geçiyor Samet Kara diye. Ve bu yazışmadan önce Öztürk soyadı kullanılmıyor. Bu yazışmadan sonra Öztürk soyadı kullanılmaya başlıyor. Özetle evet, burada bir örgüt yazışması olsa bile geleceği tahmin etme veya Türkiye'deki her felaketi planlayacak kadar kudretli olma gibi bir şey yok. Hepsi sosyal medyada tweetleri cımbızlayanların hayal dünyası. Algıda seçicilik. Bakın eldeki veri bu. Gerçek bu. Sizin sosyal medyada okuduklarınız da bu. Komplo teorisi budur işte. Sosyal medyada size sunulan her şeye inanmayın. ChatGPT'de bu işle uğraştırdık. Kendisinden özür dileriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.